Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle her örgüye yakışacak büyük ve küçük örgülerinde kullanabileceğimiz kolay bir örgü modeli yapacağız beraber arkadaşlar. Modelimiz 2 ve katlarından oluşuyor. 4 sırada bir de modeli tekrarlıyoruz. Ben şöyle 14 ilmek başladım. Şimdi arka tarafından model hazırlık için modelimizi önden kuruyoruz. Arkadan hepsini ters öreceğim. İlk başlangıç ilmeğim diye ters örgü ördüm. Şimdi arka sıradan hepsini ters öreceğim. Modelimizi ön taraftan modelimin ön tarafındayım. Ön taraftan ip kendi tarafımda. Hepsini ters örgü öreceğim. Biraz bol örüyorum. Benim elim çok sıkı olduğu için arka tarafta rahat toplayayım diye. Hepsini ters ördüm. Şimdi modelimin ikinci sırası ve arka taraftayım. Arka taraftan ilk ilmeğimi örmeden aldım. 2 ve katları demiştik. 1, 2. Bu iki ilmeğin ikisini bir topluyorum. 2 ilmekten bir ilmek çıkarttım. Burada bir dolama yapıyorum. Bir arttırma yaptım. Tekrar aynı şekilde 2 ilmekten bir ilmek daha çıkarttım ve 1, 2, 3 ilmeğim oldu. Şimdi burada 2 ilmeğim var. Bu 2 ilmeğin ilkini tekrar örüyorum.
Şu anda şişimde 1, 2, 3, 4 kenar ilmeğimi hariç 4 ilmeğim oldu. 2 ilmekten 4 ilmek elde ettim. Tekrarlıyorum. 1, 2. 2 ilmekten tek ilmek arttırdım. 2. Tekrar 3'ün içinden bir ilmek çıkarttım. 3 ilmek, birinci ilk ilmeğimi, ikinci ilmeğimi değil. İlk ilmeğimden bir ilmek çıkartıyorum. Yani ilk ilmeğimi örüyorum. İkisini de bırakıyorum. 1, 2 ve 3. İlk ilmeğimi örüyorum. Ve 4. Son kez 1, 2, 3 ve ikinci sıram bitti. Şimdi ön taraftayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada 1, 2, 3, 4 tane ilmeğim var. İpi kendi tarafımda. Şu ilk ilmeğimi ters örüyorum. Bıraktım. Şimdi burada 3 tane ilmeğim var. Bu 3 ilmeğimi de bir topladım. Tekrar şu ilk ilmeğimi ters ördüm. 3 ilmeğin üçünü bir düz olarak topladım. Ters ördüm, düz ördüm.
Son kez uyguluyorum. Üçünü düz ördüm ve kenar ilmeği. Üçüncü sıramda bu şekilde. Şimdi arka sıradayım. Hepsini ters örgü örüyorum. Modelimin son sırası, dördüncü sırası. Bundan sonra modelimizi tekrarlıyoruz. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı. İkinci modelimin ilk sırası. Bütün sırayı ters örgü olarak örüyoruz. Modelimiz 4 ve katları, modelimizi tekrarlıyoruz. Şöyle bir parçada önceden çalıştım. Çok güzel duran, her örgüye de, büyük örgülerinde de, bebek örgülerinde de çok güzel durabilecek bir örgü modeli. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.